Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizin konusu ileri geri motorun ileri geri hareket etmesinde güç devresi nasıl bağlanır, kontaktörün güç devresi nasıl bağlanır onu göstereceğim. Siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Evet, şöyle bir tane grup sigorta bağlıyoruz. Bu üçlü bir tane sigorta, bir tane kaçak akım rölesi, sigorta, bir tane kaçak akım rölesi, bir tane, iki tane de güç kontaktörümüz ve bir tane termik rölemiz var arkadaşlar. Kumanda devresini de bir sonraki videomuzda da kumanda devresi nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Evet, önce kontaktörlerimizi rayına oturuyoruz. Şöyle iki tane kontaktörümüz var. Bu bizim ileri kontaktörümüz, bu da bizim geri kontaktörümüz olacak arkadaşlar. Tabii biz motoru çalıştırırken böyle normalde 3, 1.5 falan bağlamıyoruz. Ama şu an temsili olduğu için ben sadece <clears throat> normalde 1.5 kablo kullanıyorum. Yani herhangi üzerinde bir akım falan geçmeyeceği için böyle bir kablo bağlıyorum arkadaşlar. Elimde siyah veya da başka renk olmadığı için şöyle mavi kablo kullanıyorum. Bu sizin şaşırtmasın, aklınız karıştırmasın arkadaşlar.
Evet, kaçak akımımızdan aldığımız çıkışları sigortamızın, yani trifaz sigortamızın girişine girdik. Buradan da kontaktörümüze giriş yapacağız. Ben kablo uçlarını da soymuyorum. Çünkü burada dediğim gibi bir enerji vermeyeceğim. Sadece güç devresi nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Yarınki içeriğimde kumanda devresini de bağladığım zaman o zaman enerji vereceğim için tam detaylı bir pano yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaçak akımımızdan sigortamıza girişimizi yaptık. Buradan aldığımız çıkışı kontaktörümüze giriş yaptık. Yani ileri kontaktörümüze giriş yaptık. Şimdi tekrar ileri kontaktörümüzden geri kontaktörümüze atlama yapacağız.
Burada üstten atlama yaparken hani kontaktörden kontaktöre enerji atlaması yaparken sıralamayı bozmuyoruz. Yani L1 ise L1'e, L2'de aynı şekilde L1, L2, L3 şeklinde giriyoruz. Yani burada faz yönlerini değiştirmiyoruz. Şimdi biz L2'den aldık kahverengini. Aynı şekilde L2'ye girdik. Evet arkadaşlar. Kaçak akımımızdan aldığımız <clears throat> çıkışı grup sigortamız, yani trifazlı sigortamızın girişine girdik. Oradan çıkış aldık. Kontaktöre giriş yaptık. İleri kontaktöründen tekrar atlama aldık. Yani L1 geri kontaktörün L1'ine, ileri kontaktörün L2'si, geri kontaktörün L2'sine, ileri kontaktörün L3'ü, geri kontaktörün L3'üne olacak şekilde atlama attık. Şimdi biz buradan tekrar ileri kontaktöründen biz girişi geri kontaktöründen aldığımız, ileri kontaktöründen aldığımız için burada T1'i T3'e, T2'yi T1'e, T1'i de. Şimdi arkadaşlar biz burada kaçak akımızdan çıkış aldık. Sigortamızın girişini yaptık. Buradan çıkış alıp ileri kontaktörümüze giriş yaptık. İleri kontaktörümüzden de geri kontaktörümüze atlama yaptık. Şimdi biz buradaki burada normalde L1, L1, L2, L2, L3 ile L3 aynı şekilde giriş yaptık. Ama bunun altında tam zıttı olacak. Biz burada T1'i T3'e, T2'yi T2'ye, T3'ü ise T1'e giriş yapacağız. Çünkü burada biz faz yönünü değiştiriyoruz. Motor bu kontaktör devreye girdiğinde motor ileri gidecek. Bu kontaktör devreye girdiğinde ise motor geriye gidecek. Yani şurada aynı renkten girerken bütün renkler, bütün kodlamalar aynıyken bunlar tam tersi oluyor. T1, T3, T2 ile T2, T3, T1 şeklinde giriş yapılıyor. Buradan da motora giriş yapıyoruz. Yani biz kontaktör üzerinden, start stop üzerinden ileri geri yaptığımız zaman burada o aradaki şey mesela starta, ileri starta bastığın zaman bu kontaktör çekiyor. Burada motor ileri gidiyor. Stop'a bastığın zaman zaten motor duruyor. Ondan sonra geri starta bastığın zaman bu motor devreye giriyor. Bu sefer faz yönü bunun tersine olduğu için motor geriye doğru hareket ediyor. Şimdi biz buradan da aynı şekilde bir bağlantı yapalım. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, buradan T1'den aldığımız ucu termik rolemizin T3 bacağına giriyoruz. Bu kablo biraz kısa oldu. Yani buradan dikkat ederseniz ben buradaki kırmızıyı alıyorum arkadaşlar. Kırmızı kablo, yani T1'e gelen kabloyu alıyorum. Buradaki mavi kabloya, mavi kablonun karşısına giriyorum. Yani ne yapıyorum? T1'i T3'e getiriyorum. Bunda biz faz yönünü değiştiriyoruz. Evet. T1'den aldığımız kabloyu T3'e girdik arkadaşlar. Burada T3'ten de şurada bizim motor ucu. Yani motora giden kablo. Şu kablo. T2'nin aynı şekilde kahverengiyle kahverenginin karşısına geliyor. Yani T2 tekrar T2'ye giriyor. Bunda faz yönü aynı.
Evet arkadaşlar, güç devresi bağlantımız bitti. Bu normalde ileri geri bir tane motorun güç devresi. Şimdi kısaca bir özet geçirecek olursak şurada kaçak akımdan aldığımız çıkışları, yani RST fazını sigorta girişimize yaptık. Buradan da ileri kontaktörümüzün girişini yaptık. Buradan da aldığımız atlamayı geri kontaktörümüzün yine aynı şekilde L1, L1, L2, L2, L3, L3 olacak şekilde girişlerimizi yaptık. Ama çıkışları tam tersine yapıyoruz. Yani burada kırmızı kablo, burada gördüğünüz gibi kırmızı kablo buranın mavi kablosuna giriş yapıyor. Yani tabii ki elimde farklı bir renk olmadığı için ben buraya mavi kullandım. Normalde buraya siyah ya da başka bir renk kullanılır, gri kullanılır. Ama ben nötr oldu. Şu anda elimde nötr kablosu oldu. Yani mavi kablo olduğu için bunu kullandım. Burada T1'i T3'e, T2'yi T2'ye, T3'ü ise T1'e giriş yapıyoruz. Aynı şekilde buradaki çıkışlardan da motorumuza yine aynı şekilde aynı renkte kırmızı kırmızı, kahverengi kahverengi, mavi mavi olacak şekilde motor klemensine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu ileri geri bir motoru hareket ettirmek için kurulan güç devresi. Yarın bir sonraki içeriğimde de bunun kumanda devresini kuracağım ve bu sistemin üzerine bir tane asenkron motor ekleyeceğim. Böylece motoru çalıştıracağız. İleri ve geri şekilde hareket ettireceğiz arkadaşlar. Bu şu anda kurduğumuz normal bir asenkron motorun ileri geri hareket ettirmesini sağlayan böyle normal bir pano arkadaşlar. Siz de bu tarz içerikleri beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.